Ağlamak çözüm değil. Ağlamak bir fayda değil. Elimden bir nebze her
Muhammed, Alsu, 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 aferin, aferin, aferin. Tamam. Çıkartacağız. Birazdan çıkartacağız.
Hayatın saniyelere sığdığı anlar. Ölümle burun buruna gelen yaşamlar. Ve her şeye rağmen alın terinin enkazla buluştuğu bir çaba. Şehirlerin ışıkları söndü o gece. Ay aydınlatamadı yıkılan binaları. Her karanlığın ardından doğan güneş gibi gökler şahitti çaresiz bulutların dağılacağına. Ve kahramanlar tek yürek olmak için gözlerini bir an bile kırpmıyordu. O kahramanlardan biri de Gaffar Boztaş'tı. Onun hikayesi hem yürekleri dağılıyor hem de yüreğe sığmıyordu.
Zaten onlar vefat etmişler. Ben orada 40 senede kalsam değişen sistem olmayacak. Ben orada taziye de yapsam öbür canlıyı kim kurtaracak? O iş makinesini kim kullanacak? Onlara kim ulaşacak? Onları enkaz altına kim çıkaracak? Sesi gelir amca diyor ne olur beni kurtar diyor. Gel de yüreğin dayansın bu olaya. Sen vicdan el verir mi ki taziye yapmana?
Bir evlat kaç yaşında olursa olsun babası öldüğünde büyür. Babasızlığın acısı ayrı büyütür insanı. O da bu acıyı zamansız yaşayanlardandı. Ama başka evlatlar babasız kalmasın diye tuttuğu yası yarım bırakması gerekti.
Ellerim bembeyaz olmuş. Çok üşüyorum.
Bak deliği açtılar. Bu güneş oradan çıkıyor.
Bak yaklaştılar sana Yağmur.
Gitmek istiyorum eve. Anneanneme gitmek istiyorum.
Deprem anında ben Besni'deydim. Babam vefat etmişti 2 gün önce. Ben orada taziyeleri kabul ediyordum. Ailem akşam yanımdaydı. Onlar geldiler, bu Adıyaman'a doğru geldiler. Sabahleyin geri geleceklerdi. Mevlüt okuyacaklardı. Akşam deprem oldu. Deprem olduktan sonra da kendilerini aradım, ulaşamadım.
Açılmayan telefonlarla daha bir artırmıştı telaşı. Aklındaysa yüzleşmek istemediği o düşünce vardı.
Ta ki telefonu açmayana kadar herhangi bir his falan, yani ölüp ölmediklerinden haberim yoktu. İlk olarak geldim, binaya vardım, eve hele sağlar mı, yaşıyorlar mı, yaşamıyorlar mı diye baktım. Binanın çöktüğünü gördüm.
Umuda şimdi ihtiyaç vardı. Karamsarlık yakışmazdı inançlı yüreğine.
Köy hizmetlerinden destek istedik. Allah razı olsun. Onlar da bize lobetini verdiler ve ben enkaz alanına getirdim. Enkaz alanına getirdiğim zaman ilk önce kız çocuğunu çıkardık. İkinci günde oğlanı çıkardık. Ve üçüncü günde hanımı çıkardık. Hepsi vefat etmişlerdi. Ailemde kimse kalmadı. İnsan bile bile kendi canını, evladını öldürmeye gönderir mi? Bilemezsin ki. Allah'tan gelen bir şey. Kuldan değil yani, Allah'tan gelen bir şey. Onun dışında başka şey yok.
Daha baba acısı dinmeden evlatsız kaldı Boztaş. Gözyaşı dökmek dahi aklına gelmedi. Babasızlık büyütmüştü onu 2 günde. Ama evlat acısını taşıyabilir miydi? Ya aynı yastığa baş koyduğu eşi?
Enkazda cenazelerimi çıkardıktan sonra oraya indirdim ve kayınçolarım bu enkazda bunları köye götürüp kendileri defin ettiler. Savcılık kararıyla izin aldıktan sonra bunları köye defini kayınçolarım yaptılar. Ve onunla ben yapmadım ben. Defin işlerine uğraşamadım. Başka enkazlara gitmeye başladım. 7 gün 7 gece makinede durmamak şartıyla çalışmaya devam ettik. Günlük 2 saat uykuyla ben gene çalışıyordum. Ben hiç itiraz etmiyordum. Makinenin egzozu soğumuyordu. Sadece 2 saat o da yakıt için bekliyordum. Onun dışında hiçbir şey yoktu. İnsana Rabbim öyle bir kuvvet veriyor ki var ya, sanki dersin bu dünya hep senin.
İnancı öyle baskın gelmişti ki, saatlerce oruç tutan kurumuş dudakların akşam ezanıyla saniyeler içinde suya kavuşması gibiydi yaşananlar.
Yani bir suyla insan karnı duyar mı? Duyuyordu abi. Duyuyordu. Yani bir bardak suya ben karnım duyuyordu abi.
Her hayata elini uzattığında kendi ailesini hatırladı.
Ben canlı çıkardıkça sanki benim çocuklarımı çıkarmış gibiydim. Her canlı çıktığınca sanki benim çocuklarım yeniden doğmuş gibi ve onlara göz önünde bulunarak o şekilde seviniyordum. Abi yakıtım bitmek üzereydi. Makinenin yakıtı bitmek üzereydi. Kepçenin yakıtı. Yakıtı bitmek üzereyken adama dedim ki bana 600 TL'lik yakıt ver. Param o kadar var. Adam dedi yok ve ben 15 litreden fazla vermem. Orada bayanlar vardı, erkekler de hep sırada kendi araçları için, ısınmak için, araçlarını çalıştırmak için yakıt aldılar. Dediler ki kardeş dedi sen dedi al şunları götür, aracına boşalt, biz sana destek çıkarız. Kahtalı bir adamdan Allah razı olsun. O adam 4 sefer sıraya girdi, 15-15 getirdi ve onu çalışacağım kadar yakıtımı tamamladıktan sonra onlara teşekkür ettim. Onlar da arkamda aynı bina enkazında bana her türlü konuda destek olmaya çalıştı. Maddi ve manevi dediler ki ne lazımsa yapalım. Dedim Allah razı olsun sizlerden de.
Kara bulutlar dağılıyordu. Tek yürek olmanın ilk adımları da atılmaya başlandı. İşte şimdi birlik olma vaktiydi.
Abi yakıt istedi kendilerinden. O da dedi ki biz yakıt vermiyoruz. 15 litreden fazla vermiyoruz. Oradaki vatandaşlar benim içimi görünce, makine görünce oradaki vatandaşlar kendi araçlarına götürmediler. Getirdiler makine içine döktüler. Ve parasını ödedik abi. Yakıtın parasını. Ben o suratla, o şeyle yeme, içme hiç aklımın ucuna bile geçmiyordu. Yani bir bardak su dahil vatandaş bana veriyordu. O şekil ayakta durmaya çalışıyordum. Abi insan istese, insanoğlu istese başaramayacağı bir şey yoktur. Yani aç da olsa, susuz da olsa, donsa dahil başarmayacak bir şey. Yeter ki hedefine odaklansın. Ben bu işi yapacağım dedikten sonra her şeyi yapar insan.
Yıkılan her beton parçası gibi kalbine saplanan ve söylemeye çekindiği cümleler vardı Boztaş'ın. Vicdan belki de en ağır imtihan oldu.
Ailemde şöyle gezmeler aklıma geliyor, yeme içmeler geliyor, sofradaki oturduğumuz şeyler, tartıştığımız konular geliyor. Yani gelmeyecek şey yok. Dedim gidin yarın gelin yani bundan yatacak yer falan dedim. Gidin evinizde yatın, sabah arabanızla gelirsiniz. Yani insan bile bile kendi çocuklarını ölüme veya ailesini ölüme gönderir mi? Bunun kadar en acı bir şey var mı?
Yani sabahları kalkıyorsun tek başına, yani bir taş neye mal olur? Üç taş nerede, bir taş nerede? Ne yapsan da dolduramazsın. Yani bir pirketi koydun, üçüncü pirket mecburen boşluk oluşturuyor. İster istemez oluşturuyor.
Peki hayatın bir gün biteceğini bile bile neden hırsına yenik düşer insan? Nasibin sınırı ölüm değil miydi? İşte birkaç cümle cevap oldu bu sorulara.
İnsanoğlu zengini de fakiri de bu taziyede bir oldu. Burada hepsi eşitlendi. Benim tanıdığım var, zengindi. Adıyaman kendisinin de. Kendisinden bir torun kalmış, o da daha kundakta. Biri süt verirse büyüyecek, biri süt vermezse o da ölecek. Yani bu dünya malına güvenmesinler. Bu dünya malı gelip geçici. Yani elin kiri, yıkadın gitti. Ama o da benim gibi çaydansız kaldı. O da benim gibi çaya muhtaç oldu. Yani zengin demesinler. Ben bu dünya malına güvenme demesinler. O da bir çaya muhtaç kaldı. O da bir çadıra muhtaç kaldı. Ya bir ekmeği ben dörde bölemiyorsam, birini komşuma veremiyorsam, birini eşime dostuma veremiyorsam, benim bütün Adıyaman benim olsa ne olacak?
Enkazdan kaldırılan son bir taş parçasıyla bitecekti çaresizlik. Tek bir toz tanesi kalmamalıydı yıkılan binalardan geriye. Bunun için bir parça ekmek, bir yudum su ilham oldu.
Ben bu Adıyaman'da enkazı bitirmene kadar, inşaat temeli başlamana kadar terk etmeyeceğim abi. Türkiye'nin her yerinde birbirine kenetlensinler, birbirine sahip çıksınlar. Bir çorba kaşık varsa bir çorba ikiye de bölsünler. Kapı komşusuna da aç kalmasın. Birbirine paylaşmasını öğrensinler. Bir ekmekse de ikiye bölünsün. O zenginin ekmeğinde fakirin de hakkı yok mu? Vardır.
İnsan önce kendi içinde dirilişi yaşamalı. Sonrasında bir olmalı, tek yürek olmalı ki diriliş o zaman anlam kazansın. Ve bir saniye dahi tereddüt etmemeli.
O an tereddüt etmedim, düşünmedim. Yani yolda koşarken de ailem de bunu kendime çok sordum. Yani ailemi niye aramadım o sürede, ailem ne yapmıştı diye. Ama o an görevde olduğum için büyük ihtimalle görev bilinci ya da o çocukları oradan çıkarmam gerektiğini düşünüyorum. Direkt zaten koştuğumda direkt koridordan koşarken bağırmaya başladım. Deprem olduğunu söylemeye başladım. Çünkü küçük çocuklar var, onlar uyanmıyorlar, anneler de uyanmıyor. Sallantıyı çok sonra, yani bölüm bölüm bir sallantı olmuş gibi oldu aslında.
Kimi kendini korumaya çalıştı, kimi kaçmak istedi. Kimileri ise kaçmayı aklından dahi geçirmedi. Ölümle burun buruna gelmelerine karşı bir hayata daha el uzatabilmeyi kendine görev edindi.
Adım Şeyma Alakuş, 25 yaşındayım. İnayet Topçuoğlu Hastanesi'nde 2,5 yıldır çalışıyorum. Hemşirelik yapmaktayım, pediatri hemşiresiyim. Deprem anında acil tarafındaydım. Acile gitmiştim daha doğrusu. Bir 5-10 dakika öncesinden gitmiştim. O an sallantıyı hissettik. Arkadaşım deprem olduğunu söyledi. Deprem yaşamamıştık daha doğrusu. Neyle karşılaşacağımızı da bilmiyorduk. Sadece bir ses vardı. Yani etraftan gelen bir ses vardı. Neyin ne olduğunu anlamaya çalıştım. Arkamı döndüğümde herkesin koştuğunu gördüm.
Yaşadığı panik artmıştı ama kimi görse sakinleştirmeye çalıştı Şeyma hemşire.
Koşarken zaten depremin olduğunu aslında söylemeye çalışıyorum. Çünkü insanlar uyuyorlar. Yani o an fark etmeyebilirler. Birçok kişi de zaten hasta, çocuklar da hasta, anneler de yorgun oluyor. Duyamazlar, duymamışlardır, fark etmemişlerdir diye zaten çıktığım an bağırmaya başladım. Deprem oluyor işte sakin olun diye bağırmaya başladım. O şekilde bağırdıktan sonra duyan hastalarım var, çıkan hastalarım var. Uyanamayan hastalarım da vardı. Onları uyandırdım.
Yürümekte zorlananlar, hasta yatağından kalkmaya çalışanlar, çocuklar, bebekler, her biri için zamanla yarış başlamıştı.
Annesini diğer küçük oğluyla hastaneden çıkmasını sağladım. Daha sonrasında çocuğu aldıktan sonra 109'daki odama girdim. Oradaki hastamın güvenliğini sağladım. Yetişkin hastamdı, ameliyat olmuştu. Kendisi zaten yürüyecek bir durumda değildi. Sadece yapabileceğim şey onun güvenliğini sağlamaktı. Zaten söyledim, gidiyorum, şimdi hemen geleceğim dedim. Hastaneden çıktıktan sonra dışarıda anne beni bekliyordu. Kız çocuğunu annesine verdim. Tekrar hastaneye girdim. İkinci artçıya da aslında hastanede yakalandım. Onda da o tekrar yetişkin hastam için geldim. Onu bu sefer çıkardım hastaneden. Ailemden kaybettiğim kimse yok. Ailem burada benimle birlikte yaşıyordu. Sadece ikinci dereceden yakınlarım vardı. Onlardan kaybettiklerimiz var. Depremden sonra çalışmaya 3-4 gün sadece ara verdik. O sırada çünkü evlere girilemiyordu zaten. Aslında hiç kimse eve giremiyordu burada. Aileme konaklayabileceği bir yer ayarlamaya çalışıyordum. Ailemin yanındaydım. Ailemi güvene aldıktan sonra tekrar nöbetlerime başladım. Nöbetlerime gelmeye devam ettim. Yani o günden beri de çalışıyorum zaten. Hala devam ediyorum çalışmaya.
Şeyma hemşirenin kederli hafızasına bir görüntü takılmıştı. Yaşadıklarını cümlelere dökerken yutkunamadı bile. Belliydi içinde feryat eden kahırlı bir yürek olduğu. En büyük acı belki de elinden gelen bir şey olmayışıydı insanın.
Herkes herkesi kurtarmaya çalıştı. Sadece unutamadığım ve hala aklımdan geçen tek şey, ben o babanın çocuğunun elini tutmasını unutamadım. Yani eğer bu depremde seni unutamadığın, aklından çıkaramadığın bir olay, seni hüzünlendiren, ağlatan şey ne diye sorarsanız, bir baba vardı. O enkaz altında çocuğu kalmıştı. Elini tutuyordu, başında bekliyordu. O hala aklımda ve ben hala onun şeyinden çıkamadım. Çünkü hepimiz bir şeyler yaptık. Herkes hastalar için koştu, kimi yakınlar için koştu, akrabalar için, ailesi için. Herkes bir şey yaptı. Ama babanın yaptığı yapamamaktı yani. O hiç elinden hiçbir şey gelmemişti. Aslında orada hani benim için şey, hani babalar daha güçlüdür. Her zaman benim gözümde öyledir. Bu benim kendi fikrim. Hani oradaki babanın o çaresizliği, o babanın hiçbir şey yapamaması. Yani hani çıkartamıyor, bir şey yapamıyor, elinden hiçbir şey gelmiyor. Hani unutamadım yani bir babayı öyle görmeye dayanamadım aslında, öyle diyebilirim. Hep güçlüdür benim gözümde babalar. O gün o babayı öyle gördüğümde en etkilendiğim olay o olmuştu ve hala da unutmadım hep. Yani sorulduğunda hala aklımda hep o baba var.
Ve 3 günlük dünya dedirten o düşünce geldi akıllara.
Evet, iş yerlerini, dükkanlarını, evlerini kaybeden çok insan var. Benim çevremde de var. Ama önce sağlık. İyi olduktan sonra her şey olur. Aslında şunu gördük, 3 günlük bir dünya. Cebimde tonla parayla da yatsam hiçbir şey olarak kalkabiliyormuşum. Yani para falan bunlar önemli değilmiş. Sevgi çok önemliymiş. Sadakat, güven, bir arada olmak çok önemliymiş. Yani aslında canın yerinde olduktan sonra derler, benim büyüklerim söyler. Her şeyi halledersin derler. Ben onlara sadece şunu söylemek istiyorum. Siz iyi olduktan sonra şu an her şeyi halledebilirler. Evlerini tekrar yaparlar bir şekilde, yani her şey bir şekilde ilerler. Yeter ki iyi olsunlar, yani sağlıklı olsunlar, her şey olur.
Temennilerse aynı kaldı. Çünkü tek çareydi birlik olmak. Enkazın altından çıkmak da, yeni bir hayat kurmak da birlik olmaktan geçecekti.
Gerçekten birlik olduk. Herkes elinden geleni yaptı. Umarım, sadece şunu söylemek istiyorum. Şu an birlik halindeyiz. İnşallah bozulmaz. Yani bu gösteriş için yapılmamalı. 2 gün, 2 hafta iyi olduktan sonra hani kötü olmalarını ben kimsenin hiç istemiyorum. Umarım ebediyete kadar yani bu şekilde devam ederiz. Her zaman birbirimizin arkasında, her zaman birbirimizin her şeyine koşan bir millet olarak devam ederiz.
Dağlar oynadı yerinden. Savruldu hayatlar ayrılan toprakla. Acılar ayrıydı ama yürekler bir oldu. Tek yürekti bedenler.